Dünyanın içinde bulunduğu bir yani kapitalizmin kendine özgü bir yapısal kriz yaşadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla onun bir parçası ya da bir aktörü olan coğrafyamızdaki durumu da bundan bağımsız değil. Yani işte somutta AKP ve MHP iktidarı üzerinde şekillenen ekonomik ve siyasal kriz hali ve onun yıkıcı sonuçlarının tam da uluslararası kapitalist krizin bir yansıması, bir sonucu olarak değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki dünyada bir savaş gerçekliği var, bir kapitalist kriz gerçekliği var. Özellikle yani öncesi olmakla birlikte fakat giderek politik, askeri ve ekonomik olarak gittikçe olgunlaşan ve belirgin hale gelen iki kutuplu, iki bloklu bir emperyalist dünya gerçekliği var. İşte bir yandan ABD ve AB'nin işte başını çektiği blok ki işte 45'lerden sonra esasen onun dünyayı hakim ettiği, dizayn ettiği şey oldu bir dünya gerçekliği. Fakat özellikle 2000'lerden sonra adım adım giderek ekonomik ve askeri olarak güç toplayan, yeniden her anlamda işte değişik politik, ekonomik hamlelerle kendine alan açan ve gelinen aşamada ABD'nin başını çektiği emperyalist blokla hegemonya savaşını da açıktan yürütebilen bir gerçekliğe dönüşen bir Rusya'nın başını çektiği bir başka bir blok var. Dolayısıyla bu durum dünyada yeni dengeler, yeni aktörler ve buna bağlı savaşın da yani savaşların da muhtevasını değiştiren bir boyut yaratmaktadır. Yani diyelim hali hazırda işte baktığımızda son uzundur. Aslında yani bir dünya savaşı biçiminde ya da bir hegemonya savaşının iz düşümü niteliğinde aslında bölgesel savaşlar üzerinde hegemonya mücadelesinin biçimlendiği bir savaş gerçekliği var. İşte onu uzun yıllar işte diyelim işte Suriye Savaşı özgürlüğünde Orta Doğu'da yaşadık, Kafkasya'da yaşadık. Bugün işte diyelim belki uzun zamandır ilk kez bir işte Rusya'nın açıktan bir işgal girişimiyle işte Rusya özgürlüğünde yaşanan bir savaş gerçekliği var. Aslında bu yeni dönemde emperyalist burjuvazinin savaş konseptinin ya da bloklar arası hegemonya savaşının günümüzdeki aldığı şey, biçim, muhteva olarak düşünmek gerekiyor. Tabii biz bu hegemonya savaşının özellikle işte diyelim Kafkasya, Akdeniz ve benzeri gibi alanlarda yeni boyutlar ve yeni aktörlerle devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii bunun ekonomik, siyasal, kültürel yıkıcı sonuçları oluyor. Bunun da esas şeyini işçi ve emekçiler yaşamaktadır. Bunu böyle özetleyebiliriz. Onun aynı evrensel gerçeklik onun bir öznesi olan ülkemiz açısından da geçerli. Yani son 20 yıllık AKP iktidarı, işte son 10 yıllık işte MHP'nin de öznesi oldu ve en gerici burjuva cephenin ittifakı bloğu diye bileceğimiz ve tamamen tekçilik, ırkçılık, faşizm üzerine kendini hakim eden bir iktidar gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Ve ikincisi, yani verili durumda yani aslında kendi burjuva hukukunu, anayasasını, normlarını da alt üst eden, çiğneyen, ayaklar altına alan, tanımayan bir diyelim iktidar gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu iktidar da yani o yoğun bir ekonomik ve siyasal buhran yaşıyor ve bunu aşmanın ya da kendi iktidarını ayakta tutmanın tek çaresi olarak işte savaş, işgal, sömürü politikalarına başvuruyor. Dolayısıyla gelinen aşamada işte Kürdistan'a dönük açık işgal saldırıları, işte hem Güney Kürdistan'a hem işte Rojava üzerinden Batı Kürdistan'a dönük işte işgal girişimleri, işgaller ya da işte Kuzey Kürdistan'da Kürt ulusuna dönük ya da onun demokratik işte kazanımlarına dönük topyekün saldırılar, imha siyaseti ya da işte emek hareketine dönük çok köklü yıkım saldırıları, sömürü politikalar, yani kadın hareketi, gençlik hareketi, işçi hareketi, ekoloji hareketi, yani bir bütün toplumsal dinamiklerin bütününe topyekün savaş açan bir iktidar gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla iktidarın da bu topyekün savaş konseptinde esas kullandığı siyasal Saldırı şeylerinden biri savaştır. Bugün mevcut iktidarda bu kirli savaşı halklara karşı, işçi sınıfına karşı en etkili biçimde kullanmaktadır. Bu aynı zamanda kendi aralarındaki krizi de derinleştiren ve yani diyelim burjuva, yani işte ülkemizde halihazırda iki bloklu burjuvazi gerçekliği var. Dolayısıyla bunların da aralarındaki o iktidar alaşını ilişkilerin değişik o tevalarda derinleşmesine de sebebiyet veriyor. Aslında yani hem dünyada hem coğrafyamızda bize göre temel meselelerden biri gerçekten burjuvazi karşısında, yani kapitalizm karşısında, yani hem diyelim yani hem internasyonel anlamda hem de coğrafyamız özgünde gerçekten güçlü, örgütlü bir bağımsız, devrimci bir sosyalist odağın ya da bir diyelim mücadele cephesinin olmaması. Yani aslında burjuvaziyi yani hem internasyonel anlamda hem coğrafyamızda yani egemenlerin yani diyelim bu kadar ekonomik, siyasal kriz, yıkıma karşı, yıpranmışlığa karşı, teşhire karşı yani halen ayakta, yani kendilerini ayakta tutup ilmlerinin bir şekilde kendilerini yeniden var edebilmelerinin esas sebeplerinden birinin biz bu olduğunu düşünüyoruz. Yani o anlamda hani şunu ifade etmek gerçekçi olur bizim açımızdan. Yani nasıl egemenler bir kriz içerisindeyse biz de bir kriz içerisindeyiz. Yani internasyonel anlamda da coğrafyamız özgünde gerçekten yani Marksist hareket, sosyalist hareket de bir kriz içerisinde. Dolayısıyla bizim yaşadığımız kriz aynı zamanda egemenlerin kendi krizini aşmasının zeminini doğuruyor. Yani Marksist, sosyalist hareketin yaşadığı kriz, egemenlerin yaşadığı o çok boyutlu devasa krizi aşmasının objektif zeminini güçlendiren, koşullayan bir şey rol oynuyor. Bu önemli, temel bir mesele. Tabii bunun bir yığın nedeni var. Çok kapsamlı, başı başına bir mesele. Fakat hem dünyada hem de ülkemizde yani bu politik dengeyi tersine çevirmek gerçekten burjuvazi karşısında güçlü bir anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-faşist bir mücadele odağı, bir yani sosyalizmi eksen alan daha adil, eşit, özgür bir geleceği esas alan diyelim işte mücadele arayışları, platformlar, HP'ler ya da işte kendiliğinden gelişen bir kitle hareketi var, halk hareketi var. Bunlar tabii ki önemli, önem arz ediyor. Fakat hali hazırda ülkemiz boyutuyla yani kendiliğinden gelişen güçlü bir mücadele birikimi var, güçlü bir mücadele emeği var. Bunun tarihsel kökleri var. O anlamda gerçekten yani diyelim iktidarın bütün o işte faşist kuşatma, saldırı, imha, yani toplumsal mücadeleyi toplumun bir bütün işte zapturapt alma saldırılarına rağmen bir türlü bastırılamayan, diyelim susturulamayan ve engellenemeyen bir diyelim mücadele gerçekliği var. Biz bunun coğrafyamız halkları açısından çok önemli bir barikat olduğunu, çok önemli bir direnç odağı olduğunu ve çok önemli bir birikim olduğunu düşünüyoruz. Fakat gelinen aşamada bu tarihsel birikim ve mücadele hattının aynı zamanda önemli oranda devrimci bir önderlikten yoksunluğu objektif bir durum. İkincisi parçalı bir durumu var. Dolayısıyla bu bizlerin handikapları olarak görmemiz gerekiyor. Emek ve Özgürlük İttifakı tam da bu özgürlüğe yani çok diyelim ileri, yani diyelim stratejik anlamlar falan yüklemeye de gerek yok. Ama somut, yani içinden geçtiğimiz politik sürecin ihtiyaçlarına, yani diyelim iki bloklu burjuva sisteme karşı içinden geçtiğimiz dönemin politik ihtiyaçları ortasında asgari, ekonomik, demokratik talepleri merkeze koyan, eksen alan ve dağınık, parçalı olan mücadele dinamiklerini birleştirmeyi amaçlayan bir şey, nedir? Bir politik ihtiyacın ürünü olarak doğdu. Tabii ki bu anlamda önemli. Yani hali hazırda işte bizim zayıflığımızdan dolayı şöyle bir gerçeklik egemen. Yani geniş yığınların esası iki bloklu burjuva sisteme yedeklenmiş durumda. İşte diyelim somutta AKP karşıtlığı üzerinden geniş yığınların hemen hemen %90'ının işte CHP'nin başını çektiği diğer burjuva bloğa yedeklendiği bir somut gerçeklik var. Dolayısıyla bunu tersine çevirmemiz gerekiyor. Bunu tersine çevirmenin hani yani diyelim somuttaki politik adımlarından biri iki bloklu burjuva arasında gerçekten ezilenlere, işçi sınıfına, emekçilere bağımsız, demokratik, devrimci bir alternatif olduğunu göstermek. Dolayısıyla Emek ve Özgürlük İttifakı kendi özgünlüğü içerisinde bunu çözmeye, bu zemini yaratma noktasında atılmış önemli adımlardan biri olarak görüyoruz. İttifakın kendisi tam diyelim seçim atmosferinin işte belirginleştiği, egemen hale geldiği bir konjonktürde ya da bir zaman diliminde kendini deklare ettiği için haklı olarak objektif özellikle demokratik devrimci kamuoyunda ittifakın işte yani seçim endeksi bir ittifak olduğu noktasında işte tartışmalar ya da eleştiriler de oldu. Hani bu doğal, hani bunu doğal karşılamak gerekiyor. Fakat yani Emek ve Özgürlük İttifakı hem kendini deklare ettiği işte Haliç Kongre Merkezi'ndeki etkinlikte hem de işte çeşitli vesilelerle çok açıkça işte ittifaka dair yapılan işte söyleşiler, röportajlar ya da açıklamalarda çok açık. Hani kendini seçimle sınırlı tutan ya da seçim endeksi bir ittifak değil. Onu red etmeyen, ona kayıtsız kalmayan, zaten kalması eşyanın tabiatına ters. Mutlaka o sürece hayır da bir tutumu politikası olmalı. Ama bu genel toplumsal mücadelenin bir parçası, bir evresi olarak ele alınıyor. O anlamda yani ittifakın esas politik muhtevasını oluşturan genel toplumsal mücadelede bir odak yaratmak, en geniş anlamda bir diyelim demokratik cephe, bir odak yaratma şeyi var. Genel politik perspektifi var. Seçimler de bunun dönemeçlerinden birisi olarak ele alıyoruz. Diğeri hani bu anlamda önümüzdeki dönem özellikle Emek ve Özgürlük İttifakı'nın yani kendi işte programını, hedeflerini ya da siyasal taleplerini yani diyelim işte maddi bir güce dönüştürme, toplumsallaştırma ya da kitlelerle buluşturma anlamında önüne koyduğu bir dizi şey var. Bir dizi somut planlama, çalışma var. Bunlardan biri herhalde Aralık ayı, Kasım ayı sonu ya da Aralık ayını da kapsayan zaman diliminde belli merkezlerde şeyler olacak. Yani halk buluşmaları biçiminde işte Miting ve benzeri o tevada şeyler olacak. İşte Ankara, İzmir, Van, şu an tam yani böyle belli 3-4 merkezde geniş katılımlı şeyler olacak, mitingler olacak. Bunlarla birlikte işte paneller, halk buluşmaları ya da değişik çalışmalarla Emek ve Özgürlük İttifakı'nın adım adım kendini toplumsallaştırma ve geniş yığınlarda bir maddi güç haline getirme noktasında somut çalışmalar var. Yani önümüzdeki dönemin esas şeyi bu. Esas politik yönelimi bu. Tabii Türkiye'de seçimlerin olup olmayacağı ya da işte olsa dahi işte ortaya çıkan sonuçların tanınıp tanınmaması gibi, yani diyelim işte bundan önceki özellikle 2016 15 Temmuz darbe girişiminden sonra iktidarın içine girdiği yeni dönemin ideolojik politik o diyelim işte savaş siyaseti üzerinden kendini biçimlendirdiği yeni dönemin politik tecrübelerinden oluşan bir gerçeklik. İşte İstanbul seçimlerindeki tavır ya da işte 2017 işte referandumda ortaya çıkan sonuçlar. Dolayısıyla bu nesnel durum ve hali hazırda yani AKP iktidarının mevcuttaki o sınır tanımaz pozisyonu, yani kendi burjuva hukukunu dahi tanımayan, ayaklar altına alan politik gerçeklik. Dolayısıyla bizlerde ve geniş yığınlarda hani sizin sorduğunuz soruyu sürekli akıllarda ve şeyin arka planda tutan bir nesnel gerçekliği var. Bunu yadsıyamayız. Hani biz hani o olabilir mi? İhtimal mi? Olabilir. İhtimal halinde. Ama hani onun hangi biraz seçim sürecine kadar gelişecek o klikler arası talaşın ya da mücadelenin şeyine biraz bağlı, eksenine ya da durumuna, ona bağlı olarak diğeri de tabii ki yani bizim gibi ülkelerde yani işte emperyalizme işte bağımlı işte yarı sömürge olarak değerlendirdiğimiz ülkelerde tabii ki bura gibi ülkedeki yani işte burjuva seçimler ya da burjuva iktidarların değişimini şeyden bağımsız ele almamak lazım. Yani uluslararası sermayeden, onun politik çıkarlarından, şeyinden bağımsız ele almamak gerekiyor. Dolayısıyla yani iç ve dış dinamiklerin olgunlaşmasıyla şey olacak bir süreç. Fakat son tahlilde yani sermayenin, özellikle de uluslararası sermayenin bu noktadaki politikasının biz belirleyici olacağını düşünüyoruz. O anlamda hani seçimler sürecinin tabii ki böyle tek düze, çelişkisiz, sancısız değil. Aksine işte şimdiden zaten yaşıyoruz. Yani iki tane burjuva bloğun işte diyelim karşılıklı politik, ekonomik hamleleri içinde ve işte bunun bir parçası işte diyelim savaştır, bir parçası işte diyelim saldırganlıktır, bir parçası işte gerçekten işçi ve emekçileri işte değişik ekonomik, demokratik, politik vaatlerle yeniden işte diyelim manipülasyonlarla kendini yedekleme siyasetidir gibi gibi. Yani aslında burjuva siyasetin muhtevasına uygun bütün araçlar, aparatlar devreye sokularak bir seçim süreci yürütülüyor. Tabii bu kendi içinde sancılı, tartışmalı, çelişkili bir süreç. Bu özellikle muhtemelen Ocak'tan sonra yani ittifaklardan tutalım adayım meselesine ya da seçim sürecinin diyelim ana siyasal işte diyelim formasyonlarına kadar bütün bu sürecin daha belirgin hale geleceğini düşünüyoruz. Tabii burada da yani özellikle yani diyelim Emek ve Özgürlük İttifakı başta olmak üzere bütün devrimci, demokratik, ilerici toplumsal mücadele güçlerinin yani bu sürece her açıdan hazırlıklı girmesi, derli toplu girmesi, örgütlü girmesi, yani parçalı değil daha geniş bir mücadele cephesini yaratacak bir perspektifle girmesi sürecin önemli politik yanlarından yeri belki de yani diyelim kendi özgünlüğüne yani diyelim belirleyen bir pozisyonda olacaktır. Yani o anlamda seçimler süreci, seçim günü ve yani seçim sonuçları tanımama durumunda onun olası sonuçları, işte diyelim iktidarın o dönemki diyelim işte yönelimi, saldırıları alacağı pozisyon, yani bunların bir bütünü hesaplanarak, dikkate alınarak bir hazırlık, bir politik hat, bir pratik hat belirlemek doğru olandır. Dönemler, kriz dönemleri, Hem egemenler cephesinden bizler cephesinden, yani bu dönem aynı zamanda, yani bu dönem ve önümüzdeki dönem aslında egemenlerden ziyade yani yeni işçi sınıfı ve emekçiler cephesinden aslında önemli ve yeni devrimci birikimlerin, olanakların, zeminin gelişeceği, yani diyelim nesnel olarak bu dünyada da böyle, ülkemizde de böyle. Yani aslında yeni devrimci kitlesel halk patlamalarına, ayaklanmalara ve devrimci gelişmelere gebe bir süreç ki bunu yaşıyoruz. Yani diyelim dünyanın değişik işte yerlerinde en son diyelim halen devam ediyor. İşte diyelim İran'da gelişen bir halk hareketi var, isyan var gibi gibi. Bu önümüzdeki dönemde hem dünyada hem ülkemizde yeni biçimler, yeni boyutlar ve yeni dinamikler alarak biz daha da ilerleyeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu bizlere önemli bir avantajlı zemin ve önemli politik görevler yüklemektedir. Dolayısıyla bu yeni dönemin nesnel durumun ihtiyaçlarına politik cepheden, yani işçi sınıfı ve ezilenler cephesinden hazırlık yapmak, ona göre siyaset yapmak, konumlanmak, dağınık olan güçlerimizi birleştirmek gibi temel politik meseleleri örgütlediğimizde biz önümüzdeki dönem genel politik sürecin işçi sınıfı ve ezilenlerden yana gelişeceğini düşünüyoruz. Aksi burjuvazinin tekrardan kendini yeniden ürettiği ve belki de işte diyelim İtalya'da ya da bir dizi yerde olduğu gibi, çünkü krizler her zaman evrimlere, toplumsal patlamalara yol açmıyor. Ona devrimciler önderlik etmediğinde ya da o demokratik devrimci politik bir perspektifle buluşmadığında krizler bazen ve genelde de karşı devrimi de besler. Dolayısıyla ülkemizde de böylesi bir tehlikenin olduğunu vurgulamak gerekiyor. Bu anlamda biz önümüzdeki dönem toplumsal patlamalara gebe bir sürecin olduğunu ve devrimci sosyalist hareketin buna dönük sürecin doğru okuması üzerinden politik bir hazırlıkla hareket etmesi gerekiyor. Bu süreci tersine çevirmenin en önemli parametrelerinden birinde biz ittifaklar siyaseti olduğunu düşünüyoruz. Yani geniş toplumsal mücadele güçlerini politik perspektifle ya da somut kısa, orta, uzun vadeli politikalarla örgütleyen, birleştiren ve bağımsız bir mücadele hattının geliştirilmesi olarak görüyoruz.